İstanbul'da gerçekleştirmiş olduğumuz özellikle restorasyon dalında çalışmalar var. Bunlardan ilki İstanbul Ermeni Patrikhanesi Kumkapı'daki. 1999 yılında İstanbul depremiyle birlikte o yapının projelendirme çalışmasına başladık. Ve 2000 yılında da restorasyon çalışması başladı. 3 yıl kadar sürdü. 2000-2003 yıllar arasında. Bunun dışında Balıkesir'in Gönen ve İvrindi ilçelerinde projelerimiz var. Her iki ilçenin de belediye başkanlık saraylarını yaptık. Bunun dışında Gönen'de bir cami projemiz oldu. Yeni inşa edilen bir cami. Bugünkü geleneksel işte camilerin dışında alışageldiğimiz cami mimarisinin dışında bir proje yaptık. Olumlu yanını görenler de oldu bu işin. Diğer taraftan negatif eleştiriler de geldi. Özellikle yerel basında.
Bir Ermeniye cami yaptırılıyor, olur mu böyle bir şey diye.
Yani evet, daha çok bunu kiliseyle özdeşleştiren, mimarisinin de işte kiliseye çok benzediği ama tabii alakası yok. Yani tamamen sokaktan işte kulaktan dolma bilgilerle işte benzeştirenler, işte bir Ermeni nasıl cami yapar, işte Çan Kulesi'ne benzeyen bir minaremiz oldu gibi bir takım şeyler oldu. Ama tabii ben açılış anında da oradaydım. Bölge halkının ve mahallelinin çok üst düzeyde sahiplendiği bir proje oldu.
Anadolu'daki Ermeni eserlerin en ünlüsü Akdamar'dan. Akdamar Kilisesi'ni ben de gazeteci olarak biliyorum. Restorasyon da çok büyük şaşkınlık yaratmıştı. Çünkü artık orada bir cemaat kalmadı ve bir de çok izole bir yerde. Bu fikir nasıl oluştu ve nasıl uygulamaya geçtiniz?
Yani hemen bir düzeltme yapalım. Akdamar değil, Ahtamar.
Peki.
O K harfini atalım, onun yerine ya H harfi koyalım ya da H harfi koyalım. Ben İstanbul Ermeni Patriği'nin Mutafyan'ın önerisiyle böyle bir çalışmaya katıldım. Arkasından bir grup arkadaşla yine burada yaklaşık 2 sene boyunca o restorasyon işine gidip geldik. Yüklenici firmaya yardımcı olduk, olmaya çalıştık. Çünkü Türkiye'de şöyle bir sorun var. Şunu söyleyeyim, mimar mühendis odaları bizim ihtiyacımıza cevap vermez. Yani tırnak içinde söyleyeceğim, orası Türklere ait mimar mühendis odaları. Yani orada bu etnik kimliklere ait herhangi bir şey yok açıkçası, çalışma, araştırma yok. Biz de Ermenice bildiğimiz için işte ağırlıklı Ermenistan'daki çok fazla sayıda Bilimler Akademisi'nin hazırlamış olduğu bu konularda yayınlar var. Onları okuyoruz. İşte mimarlıktır, sanat tarihidir, edebiyattır. Yani doğru düzgün bu konularda Türkiye'de yayınlanmış 1915 sonrası herhangi bir kitap yoktur. Bu son yakın tarihlerde kimi yayınlar, makale düzeyinde çalışmalar var.
Tabii çok fazla sayıda mimar mühendis var Ermeniler arasında. Hiç kopmamışlar bu meslekten. O tarihten gelen bir yanları var. Bu yakın tarihle ilgili bir şey değil. Yani milattan 3000-4000 yıl önce başlayan bir geleneğin sürdürücüsüyüz bizler.
Yapımına 1945 yılında başlanan ve tam 5 yıl süren Şişli Camii ki İstanbul'un tam ortasındadır. Mimarları arasında ünlü Ermeni mimar Stepan Ara Ararat da bulunuyor.
Benim geometri hocam, ünlü mimar mühendis Stepan Ara Aratan. Mimar Sinan'dan sonra Türkiye'de en fazla cami yapan Ermeni. İşte Şişli Camii, Nimet Abla Camii, karşıdaki birçok cami Stepan Ara Aratan tarafından yapılmıştır. Oldukça nitelikli bir hocaydı. Zaten piyasadaki lakabı hocaydı. Herkes ona hoca derdi. Ve Müslümanlar da çok severdi onu.
Anadolu'da birçok metruk halde bulunan manastırlar, kiliseler görüyorum. Etrafı boşalmış, yani sadece fiziki yapı olarak duran Ermeni dini ibadethaneler var, dini yapılar var. Bunlarla ilgili olarak bir envanter çalışmanız var mı? Yani kaç tane ayakta kalmış manastır veya kilise var Ermenilere ait?
Oldukça detaylı şekilde var envanter anlamıyla. Yani Anadolu'nun hangi işte vilayetinde, hangi kazasında, hangi köyünde kilise vardı, adı neydi, okulu kaç kişilikti filan gibi oldukça detaylı. Ta 1915'ten önce yapılmış bir çalışma bu. Çünkü Osmanlı hükümetinin talebi üzerine yapılmış bu. Tam 1914 tarihinde. Osmanlı hükümeti Ermeni Patrikhanesi'ne müracaat ederek demiş ki elinizde ne kadar kilise, okul varsa bunları vilayet sistemine göre düzenleyin ve bize teslim edin hükümete. Ve Patrikhane'de böyle bir çalışma yapmış 1914'te, götürüp Babıali'ye teslim etmiş. Bir kopyası var. Bunlar daha sonra yayınlandı listeler olarak. Bu anlamıyla teorik envanter dökümümüz var. Olmayan döküm ise şu, kaç tanesi kaldı? Çok ciddi zorlukları var böyle bir çalışmanın. Şu nedenle biliyorsun Anadolu'da birçok yerin adı değişti. Yani teorik olarak bir köy arıyorsunuz. O köy bugün hangi köy? Bilemiyorsunuz, adı değişmiş çünkü. Benim böyle bir envanter çalışmam var. Evet. Gerçekten nerede ne kaldı anlamıyla zaman zaman da gidiyoruz. Hem haycar olarak gidiyoruz.
Her sene bu anlamıyla bir şey yaparız. Gezi yaparız Anadolu'ya. Birkaç ili hedefleriz. Gidebildiğimiz noktalara gidip tespitler yaparız. İşte derneğin ana amaçlarından bir tanesi de bu.
Dernek olarak kurulduğunuz için mutlu musunuz? Hani bazı dernekler var, yola çıkarken iyi amaçlarla çıkarlar, sonra da pişman olurlar falan yapılanlar. Siz mutlu musunuz derneğinizin geçirdiği yıllarla?
Mutluyum. Tabii çok büyük gelişmeler gösterdiğine inanıyorum. Yani bir defa iyi bir yankı bulduğumuza inanıyorum. Halk arasında Ermeni kültürünün vay canına varmış Ermeniler demesine sebep olduğu için işe yaradığına inanıyorum. Bizim malum okullar ve kiliseler vakıflarla yönetilirler. Yani bunların her türlü ihtiyacı bu vakıflar tarafından karşılanır. Burada devletin herhangi bir katkısı yoktur. Yani gerek bu okulların ayakta kalması, çalışması, gerek bu ibadet yerlerinin ayakta kalması, çalışması. Sonuçta bir grubun da buna bir şekilde katkıda bulunması gerekiyordu. En azından bize ulaşılabilmesini sağlamak bakımından yani bu dediğim gibi tekrar derneğin olması çok çok iyi oldu. Hem o vakıflar için bir yardımdı bu.
Şu anda kaç üyeniz oldu?
Şu anda 198'di bir ara. İşte sık sık bize başvurular geliyor. Biz azınlık kalarak birbirimizi, nasıl diyeyim, benliğimizi koruduk. Yani azınlık olduğumuz için, birçok yerden dışlandığımız için burada kendi birbirimize bağlanarak zaten bugün benim Ermencem iyi, yani iyi, orta derecede sayılır. Öbür türlü daha kolay asimile olabilirdik diye düşünüyorum. Yani biz birbirimize daha çok bağlı olmaya çalışıyoruz. Mutlaka içimizde daha kayıtsız kalanlar vardır ama genelde birbirimize daha sarılmış vaziyetteyiz.
Sen de genç bir Ermeni mimarsın. İstanbul'daki bu mimari dokuyla senin temasın ne zaman oldu?
Üniversite öğrenciyim. Yani 2006 yılında şantiye stajımı ben Milli Saraylar'da yaptım. Dolayısıyla Dolmabahçe Sarayı, Aynalı Kavak Kasrı gibi Balyan eserlerinde, şantiyelerinde bulunma şansım oldu. Aynı zamanda yine üniversite eğitimim boyunca işte Beşiktaş Kilisesi, mesela Kalfayan Okulu gibi bazı cemaat mülklerinin restore ve restitüsyon çalışmalarında bulundum. Bunun dışında da yine yani Ermeni mimarlardan yapılmış bazı binaların özellikle proje hazırlama aşamasında bulunabildim çalıştığım ofislerde.
Mesela Balat'taki Hovsep Aznavur'a ait Balat'taki Bulgar Kilisesi, Demir Kilise yani bunlardan biri. Benim için de çok özel <laughs> hani olan bir bina.
İstanbul'un azınlıklarının gençleri hep böyle hem akraba bağları var hem de akademik olarak orada tahsil hayatlarını ve diğerlerini devam ettirme imkanlarına kavuşuyorlar. Senin ve sizin de arkadaş çevrende öyle niyetlenenler var mı? Yani gidip Paris'te, Londra'da, işte Amerika'da devam edeyim diyenler var mı? Veya sen öyle düşünüyor musun?
Yani var, bayağı var, o şey devam ediyor. Ben de zaten mezun olduktan sonra 4 ay kadar Paris'te çalıştım dayımın yanında. Dayım çünkü orada mimarlık yapıyor. Kendi ofisinde. Yani o düşünce evet hep oluyor. Var, hani devam ediyor. Sadece hani cemaat mensubu olanlar değil, hani normal Türk arkadaşlarım da aslında. Çünkü farklı bir vizyon görme şeyi hala geçerli.
Yani gidip eğitimi bir aşamasını tamamlamak var, bir de kalmak var. Senin için de mesela burada da yaşayabilirsin İstanbul'da, Paris'te de yaşayabilirsin.
Evet.
Orada da akrabaların var, burada da. Ama senin için bir vatan söz konusuysa herhalde burası değil mi?
Kesinlikle zaten şu ana kadar yani evet hep o fikir vardı ama şu son 1-2 senede birazcık <laughs> onu daha fazla sorgulamaya başladım. Bilmiyorum, bazı şeyler beni çok ürkütmeye başladı hani bu ülkede olmaya başlayan. Dolayısıyla ama evet yani şu ana kadar ben hani hep böyle gidip kısa süreli kalıp geri gelme taraftarı oldum. Çok fazla çünkü o vatan hissi gerçekten hani çok güçlü. Ama bilmiyorum şu an evet buradayım. <laughs>
Ama sonra kısa süreli Türkiye'ye de gelebilirim diyorsun.
İnşallah. İnşallah gitmek zorunda kalmam diyorum.
<laughs> Evet. Siz de İstanbullusunuz ve mimarsınız. İsterseniz önce ailenizden başlayalım. Yani nerede doğdunuz? Anneniz, babanız, büyük babanız, ailenizde başka mimar var mı? Oradan başlayarak bugüne gelelim.
Efendim, İstanbul, Nişantaşı Güzelbahçe'de doğmuşuz. Babam Ermeni, annem Rum. Dede tarafım Tarsus, Adana'dan çok evvelleri İstanbul'a göçmüş. İstanbul'a göçerken bir Yahudi cemaatinden bir kıza aşık olmuş. Dolayısıyla babaannem de Yahudi olarak aileye o zamandan girmiş. Böyle bir sentez içinde büyüdüm.
Evet.
78'de mezuniyetimiz Mimar Sinan Üniversitesi Mimarlık Fakültesi olarak diplomayı aldık.
Benim okulum gece bölümüydü. Dolayısıyla gündüz büro çalışmaları. Fakat ayrıldıktan sonra piyasadaki ince yapı işler, zaten büroda da ince yapı örnekleri yapmıştık.
Nedir ince yapı?
İnce yapı bir binayı alıp onu soyup yeni şekliyle tadilat ve dekorasyonunu yapmak. Bu ince yapı hoşuma gitti. Masa başı değil, koşturma var, detaylar enteresan. O konu üzerine yoğunlaştım.
Peki siz İstanbul'daki Ermeni mimarlarla hiç tanışlığınız oldu mu? Yani binalarıyla, eserleriyle. Siz de bir mimarlık öğrenciliğinden başlıyorsunuz ve İstanbul'un bu yönde bir hayli zengin mimari birikimi var.
Var. Değerli çalışmalar var ama tabii o dönemin çalışmaları o dönemin ekonomik koşullarına uygun olduğu için ders alınacak bir sürü şey var. Birikim var.
İstanbul'un Ermeni mimarları geleneği Osmanlı İmparatorluğu ile birlikte sona ermedi. Cumhuriyet boyunca da sürdü. Hatta günümüzde de devam ediyor. Arkamda görülen Ok Meydanı Hastanesi'nin mimarı Nişan Yaubyan hayatta ve hala çizmeye devam ediyor. Şimdi onu ziyarete gidiyoruz.
Yaşayan Ermeni mimarların en büyüğü olan Nişan Yaubyan kendini etnik köken olarak değil de mesleki olarak sınıflandırıyor.
Ben de oradan doğruya Bauhaus mimarlığını devam ettiriyorum. Yani ve benim bir tek şeyim var, idolüm var yani. O da Mies van der Rohe. Less is more diyen bir adam bu. Benim idolüm odur ve yaptıklarım da ümumiyetle öyledir yani. Ne gerekirse onu yaparım. Yani ne fazla ne eksik filan.
Bauhaus, 20. yüzyılda mimari tasarım ve sanat alanında yeni akımlar yaratmış bir okul olarak biliniyor. Yaubyan, Ok Meydanı Hastanesi'nin yanı sıra Sakarya Hükümet Konağı, Eskişehir Stadyumu ve spor salonuyla Muğla Devlet Hastanesi binalarının da tasarımlarını yapıyor.
Bunu bir anlatır mısınız? Nasıl oldu? O zaman kaçıncı yılındaydınız mesleğinizin? Nasıl kazandınız bu projeyi?
Şimdi işte biz OSEP'le beraberdik. OSEP'i ben askerlikte tanıdım. Benden küçük o esasında.
Soyadını da söyleyin.
Sarafoğlu.
Evet.
Onun askerlikte tanıştık. Sonra beraber çalışmaya başladık filan. Güntekin belediyede çalışıyordu.
Onun soyadı ne?
Güntekin Aydoğan.
Aydoğan.
O belediyede çalışıyordu. Ve de daha evvel zannediyorum bir Hastane yarışmasına girmişti ve başarılı olamamıştı zannediyorum. Öyle aklımda kalmış. O bize birleşti. Hastane yarışması var diye. Bizim hastane yarışmasıyla ilk tanışmamız o zaten. Ondan sonra. Ve üçümüz beraber şey yaptık işte, yarışmaya girdik. İşte birinci olduk.
Peki bütün hayatınız hep böyle büyük projelerle mi geçti yoksa yani konutlarda yaptınız mı?
Yok canım, tabii canım. Yani şehir içinde şu anda yani benim gösterebileceğim en mühim şey Çanakkale Seramiğin merkez binasıdır. Levent'te. En küçük bina oradaki.
Şu anda.
Şu anda en küçük bina.
Ama o zaman şehir dışında ve büyüktü değil mi?
İlk bizim bina orada. Yalnız gittiler en küçük arsayı aldılar. Patronlar o zaman. Arsanın sahibi zannediyorum Avusturya'da filandı. Gittiler işte konuştular, konuştular, arsayı aldılar. Yani seçtiler yani en küçüğünü seçtiler.
Evet.
Onun için de küçüktür o bina yani. Şimdi onlar istiyorlar ki öyle yüksek büyük binalar yapsınlar ama arsaları küçük.
Siz o binaları görüyor musunuz? Yeni yapılan gökdelenleri.
Görüyorum tabii, görmez olur muyum? Bana göre her biri şehre atılmış bir kazık. Resmen.
Neye göre söylüyorsunuz bunu?
Yani mesela oradaki yoğunluk katsayı 2 ise orada 3, 4. Anlatabiliyor muyum? Nasıl çalma yani? Yani şehirden çalınıyor yani. Bütün mesele orada.
Evet.
İkincisi onlar yapıldığı zaman onun yapacağı şeyler hesaplı falan yok. Ne yol hesabı var, ne kanalizasyon hesabı var, ne hiçbir hesap yok yani.
Ne trafik?
TOKİ diye bir müessese var. Biliyorsunuz kendi başına imar durumu yapıyor. Belediye ile falan ilgisi yok, bakanlıkla ilgisi yok. Kendisi ne isterse onu yapıyor. Böyle bir şey olur mu ya?
Evet.
Silüeti gördünüz herhalde, İstanbul'un silüeti ne hale geldi.
Manhattan. Her yer Manhattan oldu.
Manhattan da değil.
Değil, değil mi?
Manhattan'ın kendi başına bir güzelliği var.
Evet.
Bu bir